Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta komut bloğu nasıl aranır onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk başta sohbet bölümüne giriyoruz. Sonra sohbeti yazıyoruz ki slash give at p command command, orada iki tane M olması lazım. Sonra alt tire koyuyoruz. Block. Zaten kenarda da gösteriyor. Onların zincirlisi var, yineleyicisi var ve vakonda olan yeri var. Şimdi bunu aldık değil mi? Elimizde komut bloğu. Şimdi bunları oradan almak yerine, yani sohbet bölümünden almak yerine buradan da yapabiliyoruz. Buradan zincir yapabiliyoruz. Yineleyici yapabiliyoruz. Böyle değişik komut blokları var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.